Köknar kozalaklarımız kazandaki yerini aldı. Köknar kozalakları e, çok özel kozalaklar. E, kokusuyla, aromasıyla, e, içerisindeki alfa pinen maddesiyle e, birçok hastalığa da e, tavsiye edilen bir ürün. E, biz de bugün iki bin yirmi bir yılının ilk startını verdik. Köknar kozalaklarını özel kılan nedenlerden bir tanesi de e, çok miktarda bulunmuyor. Bir ağaçta en fazla sekiz on tane ve yaklaşık üç yılda bir kozalak veriyor bir ağaç. E, bu yılda kozalak senesi, e, sınırlı miktarda arkadaşlar. Çok fazla da yok tabi. İnşallah şifa olur herkese. Pekmezimiz kaynıyor. Bugün pekmez günü. Rengini almaya başladı. Şifa kaynağı. Evet, İzmir'den e, Muzaffer Budak için hazırlıyoruz şimdi. Şekersiz konsantre. Şifa olur inşallah.